Değerli takipçilerim, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Bayramı bitirdik. Hafta sonu oldu artık. Çoluk çocuk hepsi gezdiler, eğlendik. Beyşehir'e dönüş sırası geldi değerli takipçilerim. Metehan, annesi. Şeyma bak bakayım kızım buraya. <laughs> Ve yolculuk yaparken artık Akşehir, Beyşehir'e yaklaşıyoruz. Akşehir yakınlarında Köfteci Yusuf'ta mola verdik değerli takipçilerim. Karnımızı doyurduk, çayımızı içtik. Size de biraz durumumdan bahsedeyim istedim. Yani belirli bir sürede Beyşehir'de kalacağım. Oradan da çekimler yapacağız. Meteciğim, sen seyircilerimize bir şey der misin? Hadi bakayım. Merhaba de.
Merhaba.
Anneanneme beğenip like atın de.
Annemi beğenip like atın.
Evet. Tamam.
İstiyor musun? Ha, baban gelin.
Evet sevgili damadım, bir şey demek istiyor musun? <laughs> Gidiyorlar. <laughs> Tamam.
Burada bu arada kiraz ağaçları çok var.
Çok çok.
Ha, Akşehir'de.
Burada Akşehir kirazıyla meşhur. Sultandağı bölgesi burası.
Evet.
Yani Sultandağı bölgesi. Ve biraz ileride de şey var, Kirazlı Bahçe var Dereçine. Yani bu kiraz buradan Türkiye'nin her tarafına buradan dağılıyor gibi değerli seyircilerim. Ayaklarımız da şişti. Bayağı bir yorulduk. Biraz dinlenelim hem bir dolanalım dedik. Ben de bu arada bugün hiçbir şey çekemedim. Size de hakkında bilgi vermek istedim arkadaşlar. Burada da büyük bir petrol var. Burada Köfteci Yusuf yoktu. Yeni açılmış. Bayağı da bir müşterisi var. Bayrama gidenler, bayramdan dönenler hepsi mola verip hem dinleniyor hem daha uygun fiyatı olduğu için de yiyip içip gidiyorlar değerli arkadaşlar. Ve benim Metehan'ım kendine meyve suyu almış. Koşa koşa geliyor. Anneannesinin bir tanesi. Araçlara dikkat et oğlum. Gel bebeğim, seni çok çektim bak. Akşam televizyonda kendini çok izleyeceksin. Tamam mı oğlum benim? Heh. Bizim arabamız nerede? Annen de arabanın yanına doğru yaklaşmış. Tabii Beyşehir'de çekeceğim arkadaşlar. Daha güzel şeyler paylaşacağım sizlerle. Arabamızın arkası da bayağı bir depo halinde. Ve
Yok tamam, ileride bir alırız, tamam mı? Olur mu? Başka bir marketten alalım.
değerli takipçilerim, bizim mola süremiz bitti.
Burada yok.
Şimdi buradan ayrılacağız.
Şimdi gidelim anneciğim.
İnşallah Beyşehir'de görüşürüz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Bye.
<laughs> Hoşça kalın. Metehan da hoşça kalın diyor.
Hoşçakalın.
İyi seyirler.